Doldu boşaldı bugün. Gel kardeş görüşelim. Ayrılık oldu bugün. Mefcelerde var yar yar yar.
Dağları boydan boya kuşatan bembeyaz kristal karlar doksan bin Mehmet'imize kefen oldu. O dönemde Sarıkamış'ı işgal altında tutan Ruslar Türk şehitlerini toplu mezarlara gömdüler.
Geceler yarım oldu, abi ağlamak kârım oldu.
Sarıkamış çok kanlı savaşlara tanıklık eden bir bölge. Özellikle burada Türk ve Rus askerleri yoğun çarpışmalara girdiler ve binlerce insan burada hayatını kaybetti. İşte doksan bin askerimiz Sarıkamış'ın Allahu Ekber dağlarında şehadet şerbetini içtiler.
Ver bende var yar yar yar.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım, seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar, yurdu ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık, dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dörtte başlayan Sarıkamış Harekatı beş Ocak bin dokuz yüz on beşte büyük bir faciaya dönüştü. Türkiye'nin her vilayetinden gelen ve çoğunluğu on dokuz yirmi yaşındaki gencecik insanlardan oluşan askerlerimiz işte bu gördüğünüz üç bin iki yüz metre yükseklikteki Allahu Ekber dağlarında sonsuz uykuya daldılar. Ruhları şad olsun. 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 Olsun.
Biz de onları yerinde görmek, onlar zaten kalbimizde yaşlıydı. Onlara burada bir Fatiha okumaya gel- geldik. Vatan budur yani. Bizi hiç kimse bölemez. Şimdiki buradaki bu arkadaşlarımızın Türkiye'nin her tarafından gelerek buradaki yani ecdadının çektiği çileyi paylaşmak için, yaşamak için buraya gelmiştir. Bunu, bunu görmüştür. Bizi kimse bölemez. Kimsenin de bize gücü yetmez.
Bu şey cefayı, bu şeyi karlı şeyleri görünce o askerlerimiz nasıl ölmüş biz ona hayret ediyoruz yani. O gençleri, babalarımız, dedelerimiz burada öldüğü için onları yerinde görmek. Nasıl yapmışlar, nasıl donmuşlar, nasıl bu karların altında ifade vermişler, ölmüşler hani. At susuz donmuş, ayakları kesilmiş hep. Bu karların, bu şeylerin altında yani. Nasıl ölmüşler biz şimdi burada yani tüylerimizi ürperme şeyindeyiz yani. Bu bayrağın altında öleceğiz. Bu bayrağı kimseye vermeyeceğiz. Ölünceye kadar bu bayrak elimizde taşıyacağız.
Al bayrak, göklerde bir eşim var, güzel bir kardeşim var. Bir yıldız al yanına, dalgalan kana kana, bir canım kurban sana. Bravo!
Bazı paşaların karşı çıkmalarına rağmen Enver Paşa'nın ısrarı üzerine başlayan Sarıkamış Harekatı o dönemde Doğu'yu işgal altında tutan Rusları imha etmeyi hedefliyordu. Ancak Türk askerlerine komuta eden Alman generalin bölge ve iklim şartlarını bilmemesi sebebiyle bu harekat büyük bir trajediye dönüştü.
Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Şu kışlanın kapısına Mail oldum yapısına, telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Karlı dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı.
Biz, Allahu Ekber'deki şehitler, sizlerden şükran, ziyaret bekler, ruhumuza kucak açtı melekler, yol verseydiniz geçerdik dağlar. Ceket, pantolon, pantolon eline, gidiyorduk bile bile ölüme, buzlar perde oldu gözlerime, kesin karı, durdurun soğuğu dağlar. Ayakkabı delik, çoraplar ıslak, bacaklarımızda yoktu dolak. Aman Tanrım, halimiz ne olacak? Bizi buralarda koymayın dağlar. Tipi, soğuk, dondurdu kanımızı. Bu da aldı gencecik canımızı. Hasret koydu anamıza bacımıza. Kar tipi, esirmeseydiniz dağlar. Çok, çok uzaklardaydı evlerimiz. Soğuk kardan oluştu kefenimiz. Kurda kuşa yem oldu bedenimiz. Ölüme de gitmeseydiniz dağlar. Yalvardık, kar tipi bora durmadı. Sayımız doksan birdi, kimse kalmadı. Cansız bedenlere kefen sarılmadı. Allahu Ekber mezar oldu bizlere. Ne mezarım belli, ne adım şehidim. Sana şükran borçluyum Tanrı şahidim.
Övgü yapsam yetmez mürekkep gibidin. Yol kenarında dikili abiden var. Subay, erbaş er, hepiniz birdiniz. Kurtuluşsuz bir girdaba girdiniz. Azrail'e karşı çok direndiniz. Ruhunuz şad, toprağınız bol olsun. Türk milletinin bugün yine bağrı yanıyor. Dokundukça gönül yarası kanıyor. Sevenler toplanmış sizleri anıyor. Nur içinde yatın cennetlik şehitler. Arz ederim.
Kan uykusu, kan uykusu, Ali'ye kurdular pusu. Dokunmayın.